Adana'yı dinledik. Şimdi sırada İstanbul var. İstanbul Emniyeti terör örgütü DEAŞ'a büyük darbe indirdi. İşte titiz çalışmayla örgütün sözde Türkiye emiri Mahmut Özden ortak operasyonla Adana'da yakalandı ve hemen İstanbul'a götürüldü. Terörist şu anda İstanbul Emniyetinde. Biz de hemen İstanbul Emniyetine döneceğiz. Büşra Çelik oradaki gelişmeleri ve bilgileri aktaracak bize.
Evet Fatih Çimen, şunu söyleyelim. İstanbul Terörle Mücadele Şube ekipleri istihbarat destekli önemli bir operasyona imza attı. Operasyon 20 Ağustos tarihinde gerçekleşti ve DEAŞ'ın sözde Türkiye sorumlusu Mahmut Özden Adana'da yakalandı. Operasyonun ayrıntıları neydi? Bilindiği üzere yine ekranlara getirmiştik. Geçtiğimiz hafta İstanbul'un çeşitli noktalarında eylem hazırlığında olan bir terörist yakalanmıştı. Ekiplerin takibindeydi. Küçükçekmece'de saklandığı otel odasında yapılan aramalarda çok sayıda materyal, dijital dokümanlar ele geçirilmişti. İşte o dijital materyaller incelendi, şüphelinin ifadesi alındı ve o ifadeler emniyet ekiplerini Adana'daki yapılan o operasyona götürdü ve DEAŞ'ın sözde Türkiye sorumlusu yakalandı. Amaçları neydi? Bir oluşum içerisindeydiler. İşte İstanbul Emniyeti o oluşuma büyük bir darbe vurdu ve İstanbul'un çeşitli noktalarında, kalabalık noktalarında eylem gerçekleştireceklerdi. Çeşitli planları vardı ve onlara İstanbul Emniyeti büyük bir darbe vurdu. Şunu söyleyelim, şu anda sıcak bir gelişme. Aslında İstanbul merkezi çeşitli noktalarda da DEAŞ'a yönelik operasyonlar devam ediliyor. Şu an için 11 kişi gözaltına alındı ve buraya bulunduğumuz nokta İstanbul Emniyeti'ne getirilecekler. Burada ifade işlemleri devam edecek dediğimiz gibi DEAŞ'ın Türkiye, sözde Türkiye emiri, sözde Türkiye sorumlusu Mahmut Özden de çıkarıldığı mahkeme tarafından tutuklandı. Onu da söyleyelim diyelim. Gelişmeler oldukça biz buradan aktarmaya devam edeceğiz Fatih Çimen.